Bir dakika ya. Hay senin. Hay Allah'ım. Merhaba arkadaşlar. Score Hero yükledim. İnanın ki sizle birlikte başlayalım oyuna. Hadi girelim. Kahramanını seç. Hangisini seçsem? Şunu seçtim. Türkiye. Denemeler oynat. Direkt.
Are you ready to impress? Let's start with the kick the ball.
Lan ne diyorsun ya?
Draw a line for the path. Great finish.
Vuruş ve gol.
Now try and find the top
Oyun sesini kısayım ben en iyisi.
And he scored.
Çok ses çıkıyor. Ayarlarda dur. Burada. 13 olsun. Dil Türkçe. Hayır hayır. Geri dön. İkinci level denemeler. Ses fazla çıkıyor. Olsun ya. Gol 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 gol. Demeyi unuttum ya. Bugün sizlerle birlikte sadece Score Hero videosu oynayacağız. Nantes, Cologne, Getafe, Almanya, Fransa. Fransa gideceğim.
He's showing a good optimism.
Ha, gole bak ve köşe dördüncü. Nantes.
Friendly shots simply
Sol köşe çıkmadı. Yıllar gerçek oldu. Şimdi ismimi ne koysam? Karakter girmesin. Cavit. Cavit. Demir. Demir. Benim işte bu. Şu. Ben yaşlı adam değilim. Teşekkür ederim dostum. 15 lira verdim al. Demeyeceğim çünkü benim adıma yakışmayan bir kelimedir mal.
Reserve game, so all these
Ben anlamadım. Bir dakika. Evet, Nantes'im.
Chance to score
Eğer bu videonun devamını istiyorsanız eğer atabilirim.
Shoots.
Ben bu oyunun eskisiyim. <laughs> Güzel konuştum ama.
Everyone here looking forward to this
Abo hadi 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 Cavit. Abo. Ne biçim atıyorsun? Dikkat şut gide pas hatası enerjimizin artık. Başlamış enerji. Lan kaleci.
Well cut out.
Ki ağaçtan uçar gibi uçtun lan. Allah'ım bir adam attırmıyor. Kaleciye bak. Atacaksın lan.
Looking for the striker.
Abo. Ücretsiz. Ay.
He shoots.
Ne oldu lan? Garojak. Holy Hero süresi sinirli. <laughs> Sinirli yazmış. Sınırlı etkinliğini kilidin açtığını için tebrikler. Evet. Ne bu? Ne bu lan? Ne bu lan? Bana bak bana. Bu ne? Brezilya turu. Ha. Brezilya turu. Ne yapacağım?
Shoots.
Nereye gidiyorsun?
Good effort.
Gol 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 gol.
The
Hay Allah. <laughs> Adam. Olmayan şey. Direkt.
Pulls the trigger.
90 asarak sıkıntı yok da. Şu şey bu.
He shoots.
Hı. Çok güzel. Burada kapatabilecek mi?
Shoots. He shoots.
Hı. Allah'ım ne oldu?
Shoots.
Tamam attım. Sıkıntı bunda.
Shoots. Pulls the trigger.
Hay Allah'ım.
Shoots. Shoots.
Yeah, böyle işte bebe. Gel ki tabii benden çıktı ne olacak?
Shoots. Shoots.
Baba
Well cut out.
çok güzel.
Shoots.
Ooo, sus pus oldu herkes burada. Herkes burada sus pus oldu. Bu arada ben Galatasaraylıyım.
Shoots.
Adım Cavit Demir. Ne oldu bebeğim? Kıskandın mı oğlum? Amanın. Ben kendi ligimde oynam ya. Allah Allah, ben memnunum ya.
So far, fantastic opportunity.
Gollük mü?
Can he finish it?
Boş bebeğim. At şunu, asist yapalım be. Kral. Atamadım, kusura bakma. Tutma. Oh. Abo. Sen Selçuk İnan'ın frikiğini mi beğenmedin?
Gets the shot.
Oh. Cavit Demir. Atıyor 9 numaraya. 9 numara ve gol Roket. Golün ismi Roket. <laughs> Adıma bak. Dansın güzelmiş, beğendim. 9. Fırsat kapıda. Ne Nantes. Kim? Be. Kaleci. Kaleci yerine bir dön. Ben önce ne koyuyor? Daha fazla tutar be ya.
Using the width here.
Tut be ya. Beya'yı ben Şefkat Yerimdar'dan öğrendim. Cuma Usta var ya. Beya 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 beya. Beya.
Shoots.
Yarın bitene kadar oynayacağım. Kusura bakma.
It's all equal. Can they get the breakthrough?
Abo ben de Minecraft oynayacaktım. Aa, yanlışlıkla bastım. Minecraft oynayacağız.
Shoots!
Oynayacağım değil, yükleyeceğim arkadaşlar. Başka hangi bunları açıyor? Tek bu değil mi? Hadi bir video burada biter. Cavit görüşürüz der. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like da.